Selamlar.
Too easy.
Yine bir silah yarışındayız galiba. Çok konuşamayacağım gibi. Hop. Arkadan yedik bir tane.
Too easy.
Var ya, kaydı açmam iyi oldu. Tam istediğim gibi gidiyor her şey. O ya eşek gibi orada scope açmışım.
Too easy.
Bekliyorum ya. Lan. Oy. Tahmin etmiştim orada. Ama var ya, az önceki vuruşu ben hiçbir şey değişmem abi. Öyle vurun. Gelin bir de beni vurun. 1 2. Aa. Pushed.
Go, go, go.
Player. Birini arkalamam lazım ya.
Good luck.
Ama hep böyle uzakta şey yaparsam bizi olmaz ki. Olmaz ki. Böyle olmaz ki. Hadi birinin arkası dönük olsun. Şurada biri vardı sanki. Oy. Zıbamuş. Elimize sağlık diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.